Merhaba arkadaşlar, ne demiştik? Bu hafta çok yoğun geçecek, çok stresli geçecek. Özellikle halka arzları birbirine karıştırmadan sizlerle paylaşırsak ne ala diyelim. Kuzeyboru'nun onaylı izahnamesi geldi arkadaşlar. Kuzeyboru'nun talep toplama tarihleri netleşti. Katılım endeksi netleşti. Gayet güzel bir halka arz olacak gibi görünüyor. 7-8 Aralık Perşembe, Cuma günü talep toplamalar yapılacak. Tamamı eşit dağıtım arkadaşlar. Neydi tamamı eşitler? Hatırlayalım. Sabah 10.30 öğlen 1 arasında normal hisse alır gibi emir vereceğiz. 36 lira 20 kuruşluk bir dağıtım olacak. Tamamı eşit dağıtım. Tüm banka ve aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Hani çok kişi soruyor ya yorumlarda, işte şu bankadan, Midas'tan, öbür taraftan, Işık'tan başvuru yapabilir miyim diye. Evet arkadaşlar, tüm banka ve aracı kurumlardan normal hisse alımı yapar gibi emir gireceksiniz. Arz büyüklüğü 868 milyon 800 bin TL'lik bir büyüklük var. 24 milyon lot ve belki de en önemlilerinden bir tanesi, çok soran oluyor, katılım endeksine uygun arkadaşlar. Hani birçok kişi katılıma uygun değilse pek başvuru yapma taraftarı olmuyor. Zaten artık halka arzlar da öyle eskisi gibi 10 tavan, 12 tavan, 15 tavan gitmiyor. Bakmayın siz bugün Ekos Teknolojinin 10. tavanı gördüğüne, bugüne kadar 4. 5. özellikle Tap Gıda'yı hatırlarsınız. Değil mi? Kuzey Boru 7-8 Aralık Perşembe Cuma günü tamamı eşit dağıtım olarak 24 milyon lot 36.2 TL'lik bir dağıtımla başvuru yapabileceksiniz arkadaşlar. Çates'inki de açıklandı. Onu da sizlerle paylaşacağız. O da yine 7 Aralık Perşembe günü başlayacak ama ondaki fark tamamı eşit değil arkadaşlar. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Umuyoruz küçük yatırımcıyı memnun eden bir dağıtım olur. Nasıl ki Çatalağzı Termik Santrali 500 TL'ye yakın bir dağıtım oldu. Kötü değil. Tamam. Şirketi borçlu olarak size söyledik. Ama geldiğimiz noktada eğer 3 tavan, 4 tavan, 5 tavan, 8 tavan giderse, küçük yatırımcıya da para kazandırırsa ne ala diyelim. Bakalım arkadaşlar nasıl bir dağıtım olacak, kaç kişi katılacak. Bir de hatırlatalım. Biliyorsunuz tamam eşit dağıtımlarda Cuma günü akşam seans kapanışında, bakın Perşembe Cuma günü ya, Cuma günü akşam seans kapanışında saat 6.30'da sonuçlar açıklanacak. Gayet güzel değil mi? Tıpkı şeker yatırım menkul değerlerde olduğu gibi. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Biz katılacağız. Biz katılacağız arkadaşlar. Ve her zaman söylediğimiz gibi 1000 TL'mizi ayıracağız. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz tekrar.